Herkese merhaba arkadaşlar. Dillian Whyte'nin Otto Wallin karşılaşmasına kısa bir süre kala kamp döneminde sakatlandığını iddia ederek maçtan çekilmesi Otto Wallin tarafından bir türlü kabul görmüyor. Otto Wallin tarafında kafalarında şüpheler var. Bunun diyor kanıtlaması gerekiyor eğer omuzundan sakatlandıysa diyor. Bununla ilgili tabi Otto Wallin tarafından açıklamalar var. Otto Wallin şu şekilde açıklama yapıyor bu sakatlanma ile ilgili. Yaralanırsa diyor dövüşten çekilme hakları var ancak yaralanmayı kanıtlamaları gerekiyor diyor. Gerçek olmadığını söylemiyorum ama lütfen bağımsız bir doktorun ona bakmasını sağlayın. Böylece hepimiz bilebiliriz. Onunla dövüşmek için buradayım. Onunla dövüşmek istiyorum. Sert adamlarla dövüştüğü için ona çok kredi verildi. Şimdi sözüne sadık kalmalı diyor Otto Wallin. Arkadaşlar sonrasında da Wallin'in organizatörü Dimitri Salita'nın açıklamaları var. Bu çok hayal kırıklığı. Eğer bir sakatlık ise o zaman iyileşmeli ve bu etkinliği yeniden planlamalılar. Bu yapılacak en adil şey olurdu. Dillian Whyte'nin sakatlığı ne olursa olsun ve bunun sonucunda Fury ile dövüşmek için görevlendirilebilmesi boks spor için adil olmaz diyor organizatörü. Otto bugün İngiltere'ye gitmeye hazır. Tam bir eğitim kampı vardı ve bu dövüş çok dikkat çekmeyi garanti ediyor ve Fury ile mücadele için gerçekten doğru eleyiciydi diyor. Dillian Whyte ile Otto Wallin arasında yapılacak eleme maçı diyor. Fury ile karşılaşacak boksör için diyor önemli bir eleme maçıydı diyor. Bunun diyor olması gerekiyor diyor Wallin'in organizatörü. Dövüş ileri bir tarihe ertelenmeli ve bu dövüşün galibi Tyson Fury ile dövüşmeli. Diğer her şey boks sporuna ve Otto Wallin'e haksızlık olur diyor. Kesinlikle WBC'ye bir karar vermesi için dilekçe vereceğiz. Karar verilmesi gereken şey bu. Whyte, Wallin galibi Tyson Fury ile savaşıyor. WBC işleri düzeltmesi gereken önemli bir karar olduğunu düşündüğüm şeyi geçecek. Bu şekilde Wallin'in organizatörün açıklamaları. Aynı şekilde Dillian Whyte tarafından da açıklamalar var. Dillian Whyte Antrenman yapıyordum, hazırdım, hazırlandım. Eğitim kampına bir servet harcadım. Wallin 20 bin dolar falan harcadığından şikayet ettiğini gördüm. Peki bunun 6 katını harcamayı dene dedim. İnsanlar herhangi bir sebepten dolayı çekildiğimi söylüyorlar. Eğer durum buysa neden burada 4 fikir tartışması ortağım olsun ki? 3 hafta önce ya da WBC kararı ne zaman olursa olsun çekilirdim diyor. Adamlarım burada, tüm ekibim burada. Yaralandık, savaşmak istedim. Ekibinizden profesyonel insanlar var. Beynini kullanan insanlar. Toplarımı ve kaslarımı kullanıyorum. Bu adamlar beyin adamlar, cerrahlar ve doktorlar ve bana savaşırsanız kariyerinizi riske atacaksınız dediler. Ve ne kadar yaptırım ücreti ödediğimi bile bilmiyorum. Bu rotayı kolayca terk edebilir ve yıllar önce başka bir rotaya gidebilirdim. Ama bekledim ve bekledim ve bekledim. Peki ne yapacağım? Otto Wallin ile dövüş veya Tyson Fury ile dövüş, ne yapacaksınız? Bu soruya dediğim gibi cevabıysa dediğim gibi kimseden korkmuyorum. Savaşmak istedim. Sanırım beni Tyson Fury'ye karşı görevlendirecekler. Bunu zaten söylediler. Zaten gerçekten zorunlu kılındı. Bu yüzden beklememize gerek yok. İngiltere'de olmasını istiyorum adamım. Bu bir İngiltere dövüşü. Vegas harika. Vegas'a gidip dövüşmeyi çok isterdim ama bu bir İngiliz dövüşü. Bu Lennox Lewis ve Frank Bruno'dan bu yana İngilizlerin en büyük ağır siklet şampiyonluk mücadelesi olacak diyor Dillian Whyte'e. Tyson Fury teknik olarak daha iyiye gitmiyor gibi. Daha çok yumruk atmaya çalışıyor ve adamları alt etmeye çalışıyor gibi görünüyor. Ama bence bunun nedeni şu anda doğal olarak yavaşlaması. Bence şu anda doğal olarak yavaşlıyor ve muhtemelen Kronk tarzı falan eskisinden çok daha fazla ceza aldı diyor Dillian Whyte'e açıklamaları bu şekilde. Ama geniş bir pencereden bu olaya bakarsak Dillian Whyte sanki, yani ben kafamdaki düşünceyi söylüyorum, sakatlık geçirebilir. Bununla ilgili kesinlikle bir şey söylemiyorum. Ama kendi düşüncemi söyleyeyim. Dillian Whyte Otto Wallin'le sanki maç yapmak istemiyor gibi. Bu bir düşünce yani. Çünkü Dillian Whyte tehlikeli bir isim. Otto Wallin tehlikeli bir isim. Dillian Whyte'yi karşılaştıklarında maçın ne olacağı belli olmaz.
Otto Wallin Dillian Whyte'e geçebilir. Güçlü bir isim. Ama tabii ikisi de zaten denk boksörler. Bu maçın ne olacağı belli olmaz. Çünkü bu maçta şunu diyemeyiz: Kesin Dillian Whyte alır veya Otto Wallin alır diyemeyiz. İkisi de güçlü ve sert boksörler. Bu maçın ne olacağı belli olmaz. Sanki burada şunu görebiliyorum. Dillian Whyte Otto Wallin'le karşılaşmak istemiyor. Dillian Whyte direkt Tyson Fury ile karşılaşmak istiyor. Bu yüzden bu maç, hani bu maçta bir bahane mi yapıyor Dillian Whyte'e? Aklıma gelmiyor değil ama sakatlığı da varsa buna herkesin saygı duyması gerekiyor. Ama bu şekilde büyük maçlarda bunu da bir rapor halinde karşı tarafa göstermesi gerekiyor. Resmi bir rapor. Çünkü bu maçı birçok boks hayranı bekliyor. İnsanlarda merak uyandıran bir mücadele. Özellikle Dillian Whyte Otto Wallin maçı. Nasıl ki Tyson Fury, Oleksandr Usyk maçları hep böyle beklenir. Büyük yankı uyandırır boks fanları tarafından. Bu maçta o maçlardan bir tanesiydi. Bu maçın tabii maça yakın bir kısa bir süre kalmasında iptal olması fanlar tarafından tepkilere yol açabiliyor. Bakalım bu maçın daha nasıl tartışmalar ortaya çıkacak bu maçla ilgili. Ama şu bir gerçek. Keşke Dillian Whyte Otto Wallin ile karşılaşsaydı, bunun galibi Tyson Fury ile karşılaşsaydı daha iyi olacaktı. Hem nasıl dövüştüklerini görürdük. Boksörlerin nasıl mücadele ediyor, performanslarını görürdük. Bunu Tyson Fury de görürdü. Ama büyük bir ihtimal Tyson Fury'nin zorunlu rakibi Dillian Whyte olacak. Dillian Whyte Tyson Fury arasında bir maç gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdilik iki boksörünle ilgili açıklamalar bu şekilde. Benim yorumum bu şekilde. Sizin de bu maçla ilgili eklemek istediğiniz bir konu olursa aşağıya yorumlar kısmına yorumunuzu yapabilirsiniz, açıklamanızı. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.